Hepinize merhabalar arkadaşlar.
İnternet bağımlısı da değilim. Bilgisayar olmadan bir saat bile geçiremem. Siz merak etmeyin. Burada bilgisayara lüzum kalmayacak.
Coco Popo suyunu içiyorum. Arkadaşlar size bir tane bir şey anlatabilir miyim? Bir tane çocukları kaçıran adam varmış. Annem göstermiş ama dedi ki eğer siz onu görürseniz bakkala yakınsanız dedi, ben bu adamı tanımıyorum dedi. Değil dedi. Ondan sonra da o adamı görürseniz de çığlık atın dedi. Zaten annemin yanında olsa bak derdi ki arkadaş, pardon geçebilir miyim derdi. Bir de sen de hesaplaşacağız çocuk derdi. O adamı tanıyor musunuz değil mi?
Ya Salih de biliyordu. Enes de biliyor.
Ama bizim arkadaşlar bizim uzaklarda değil yani. Bizim mahallede orada geziyormuş. Annem söylemiş bize.
Ya zaten olay Bey'de biz de alay Bey'deyiz. Hatta o sokakta oturuyoruz.
Arkadaşlar şimdi videoyu hızlandırayım, bekleyin. Bekleyin.